Karanlıktaki
İzci kanalından sizlerleyiz.
sizlerleyiz. Selam arkadaşlar, ben İlham.
Ve ben İsmail.
Bu videomuzun konusu 19 level yeni
Bölge.
bölge görevinin geçilmesi için gereken nesne.
Nesne.
Aynen. Bu nesne Forbidden City instansiyesinde bulunuyor. 19 level yaratıklara girmeniz lazım. Skaleler falan, hani bu skalelerden düşen. İşte 19 level yaratığa giriyorsunuz ve boss'a kadar geliyorsunuz. İlerleyin.
Azıcık meşakkatli bir yol. <laughs>
Evet. Burada sol taraftaki maskeye tıklayacaksınız. Bunu alacaksınız. O kadar. Göreviniz olmuş olacak. Şimdi biz sadece son boss'un dövüşünü sizinle paylaşacağız. Sen de aldın değil mi?
Evet, mentor.
Evet. Sadece mentoru kesince sizinle paylaşacağız ama geçiş dövüşleri de aynı. Sadece taktik burada boss var. Boss'u da izlememiz gerek. O kadar. Evet. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir tane efektleri var. Şimdi ben vuruşumu yapayım. O efekti size göstereceğim. Tamam. Misal bunu atalım. Bu efektleri var. Kimin üzerine atarsa 80 saniye boyunca, bakın bu efekt. Kimin üzerine atarsa 80 saniye boyunca stunlar. Yani bayar karakteri. Eğer sizi bayarsa sizi takım arkadaşlarınız, misal beni baydı. Evet tamam, sildi.
Ayda grisini örtüm şimdi. Silersin daha iyi.
Tamam. Kendine kullandı mı?
Evet, kullandı.
Kullanmış.
O efekti sil onun üzerinde.
Evet. Bakın şimdi. Eğer bayarsa bir arkadaşınız sizi silmesi lazım. Ama bu arkadaşınızın gri tomar kullanmaması lazım. Çünkü gri tomar bu 19 levellerde çalışmıyor.
Mesela şimdi beni baydı.
Evet. Bakın.
Misal.
Ben bu ortası yeşil tomarla, Rescue tomar ile sildim onu. Yani bu arada mavi kullanıyoruz. Yeşil de kullanabilirsiniz. Ama sakın gri kullanmayın. Grisi çalışmıyor. Onun yerine iksir alsanız daha faydalı yani. O kadar değil. Evet.
Mesela ben
Bölge geçişi böyle.
silirsin ondan.
Sildim.
Siyah dolar.
Bakın şimdi. Bir de bunların avantajı bu renkliler önünüzde olmasa bile işaretleyip yaratığı üzerini temizleyebilirsiniz. İşte misal kendilerine attıkları bir tane efekt var. Bu efekt. Bunu silmeseniz de olur. 3 dakikalık bir efekt ama pek işte öyle bir şey değil.
İşte hasar azaltıyor azıcık, o kadar.
Hani evet, birazcık hasar azaltıyor, o kadar. Yani silmeseniz de olur.
Beni silirsin.
Tamam.
Yardırıyor.
Şimdi arkadaşlar nerede kaldık? Demek gelelim boss'a. Boss dövüşü için. Demin söylediklerimiz işte normal geçiş ara dövüşler için de geçerli. Ama şu an boss dövüşü için. Bu arada baymış olsam bile ben vurmuyorum.
Silersin.
Şey silersin.
Ama tabi vurmanız lazım.
Karşı taraf silmesi. Boss'u.
Tamamdır. Boss'u da sildik.
Evet.
Şimdi burada boss dövüşünde sadece dikkat etmeniz gereken bu. Kendine 5 kere bundan basıyor. Eğer bunu silmezseniz size yüklü miktarda hasar veriyordu sanırım.
Evet.
5 ya birkaç bin hasar veriyordu sanırım.
Yani bu boss'takine izin vermedik onu kullanmasına. Yanlış hatırlamıyorsam 18'lerde evet izin vermiştik. Bayağı güzel hasar çıkarmıştı. O yüzden evet siliyoruz.
Yani o yüzden zaten bir cep alsanız bir kişinin bir cep alması yetiyor silmek için. Ama yine de işte her biriniz bir cep alırsanız daha garantili olur. Daha kesin olur hani. Evet, bu arada burada bakın misal arkadaşımı baymış 78 saniye yeni baymış demek ki. Ben silmem lazım. Silmezsem orada 80 saniye öylece bekleyecek. Hatta bazen tomarınız misal 20 saniyede bir kullanıyorsunuz. Daha sık bayabiliyor. Daha sık bayarsa mecburen tomarın kullanma süresini beklemeniz gerekiyor silmek için. Misal bakın kendine yine bir tane efekt bastı. Evet. Şimdi arkadaşımı bir daha baymış. Ben sileyim. Bu arada biz uzun dövüşler için genelde tomar kullanıyoruz. Tavsiyemiz o yönde ama tabii yine de siz bilirsiniz. Evet. Başka bir şey kaldı mı? Ya bir şey söylüyordum.
Mentor'u silersin.
Tamam.
Buyur. Ne söyleyecektin?
İşte eğer bayılan arkadaşınızın üzerini temizlemezseniz bayılan arkadaşınız öyle baygın baygın bekliyor. Misal bazen efektleri hızlı hızlı atıyor ve bu yüzden sizin tomarınızın silme süresi yetmiyor. Bir süre beklemeniz gerekiyor ve bazen hatta o süreyi bekleyince sizi de bayabiliyor.
Silersin ben de. Evet. Bazen oluyor.
Negronies söyle. Hatta ben söyleyeyim.
Dövüşteki herkesi bayıyor.
Herkesi bayarsa mecbur herkes 80 saniye süreyi beklemek zorunda kalacak.
Evet. Öyle bir şeyler var.
Tamam. Bir de misal hani arkadaşınızın birinde yoksa böyle takımı bakmanız lazım o arkadaşınızın. Hani bizde iki bilgisayar yakın yakın. Ben misal arkadaşımın, kardeşimin bilgisayarını görüyorum.
Ben de silersin.
Ekranlı. Yani o yüzden daha kolay. Hani orada o öbür arkadaş izlerken ben bu arkadaşı izleyebiliyorum. Yani daha kolay.
Öyle koordinasyonlu dövüşüyoruz.
Ama yoksa hani ara sıra böyle bakmanız gerekiyor veya dövüşten önce kararlaştırmanız lazım kim kim izleyecek diye, daha kolay olur. Yoksa misal herkes aynı karakterin üzerinde efekt gördüm ben bunu sileyim derse o zaman işler sarpa sarıyor. Çünkü bir efekt için iki arkadaşınız veya üç arkadaşınız Nasıl aslında?
Evet. Ne bu aslında.
Evet. Ya işte bazen ama kararlaştırmayınca 2-3 arkadaşlarınız aynı efekt için kullanınca işte tomar süresi yüzünden sıkıntı yaşayabiliyorsunuz.
Mana kullan.
Evet, bu kadar. Söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Hayır.
Yani arkadaşlar sadece işte 5 tane yaratık oluyor buradaki gibi ama mentor yerine bir tane daha Pikeman oluyor dövüşlerde. İşte o kadar. Yani fazla zorlu bir şey değil.
Evet, fazla bir zorluğu yok.
Biraz efekt basarsanız.
Yalnız onu söylemek gerekirse zorluğu biraz sabırlı olun. <laughs> Bayağı uzun bir yol geleceksiniz.
Ya hatta ben instancesinin haritasını size göstereyim.
<laughs>
Ya ne kadar berbat olduğunu göstereyim. Bakın.
Ama harita buglu.
Görüyorsunuz burada gösteriyor ama instance burada olması lazım. Çünkü bakın 17, 18 veya burada olabilir. Harita buglu yani göstermiyor. İlk ilerlediğinizden itibaren buralarda gösteriyor zaten. Ama biz boss'tayız. Şu son iki bölgeden birinde, bilmiyorum şu an hangisi.
O yüzden nerede olduğunuzu, nasıl olduğunuzu bilemiyorsunuz. Ya seri girenlerden say miktar sorup sayabilirsiniz.
Ya da burayı böyle teker teker sayabilirsiniz.
Veyahut da
Kaç dövüş geçmeniz gerekiyor toplamda diye.
evet.
Ve kaç tane geçtiğinizi sayarsanız herhalde kalan şeyi de işte çözersiniz. Ama biz zaten varınca anlarız diye saymadık.
Evet.
Evet böyle. Ya biraz sabırlı olmanız lazım. Biz ikinci saat efekte bastık. O yüzden hani biraz sabır işi. Evet. Başka bir şey.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
İşinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın.
Abone olursanız da iyi olur.
<laughs>